Şimdi defol. Patlayıcı bilgiler geldi. Son dakika spor haberi, Beşiktaş'ta sergilediği futbolla göz kamaştıran Gedson Fernandes, transferde Avrupa kulüplerinin ilgisini çekiyor. Özellikle İtalya Serie A ekibi Lazio, Portekizli yıldızı kadrosuna katmak için ısrarcı. Siyah beyazlı yönetim, birçok kulübün listesinde yer alan Gedson Fernandes ile ilgili kararını verdi. Beşiktaş, Avrupa'daki talipleri artmaya başlayan Gedson Fernandes'i kolay kolay elden çıkarmayacak. Siyah beyazlılar, Portekizli yıldız için taban bonservis bedelini belirledi. Milliyet'in haberine göre, yönetim, yirmi beş milyon euronun altındaki teklifler kesinlikle kabul edilmeyecek. Gedson için Beşiktaş'a şu ana kadar Avrupa'dan resmi bir teklif iletilmedi ancak sezon sonu yeni gelişmelerin yaşanması bekleniyor. Siyah beyazlılar, teknik direktör Şenol Güneş'in orta sahada en çok güvendiği isim olan yirmi dört yaşındaki futbolcuyu geçen sezon ara transferde Benfica'dan altı milyon euro bonservis bedeli karşılığında kadrosuna katmıştı. Güneş'in Gedson'la yola devam etmek istediği ve yetenekli oyuncunun da Kartal'da mutlu olduğu aktarıldı. Beşiktaş'ın Gedson Fernandes için en az yirmi beş milyon euroluk bonservis bedeli belirlemesinin temelinde hem oyuncuyu elden çıkarmak istememesi hem de Benfica kulübü ile yapılan özel anlaşma bulunuyor. Buna göre siyah beyazlıların Gedson'un satılması veya kiralanması halinde elde edeceği gelirin yüzde ellisini Portekiz ekibine ödemesi gerekiyor. Bir başka ifadeyle Gedson yirmi beş milyon euro karşılığında satılsa bile bu paranın on iki virgül beş milyon eurosu Benfica'nın kasasına girecek. Beşiktaş bu nedenle Şenol Güneş'in çok beğendiği başarılı futbolcuyu öncelikle kadrosunda tutmaya çalışacak.